Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber daha önceden tanıtmış olduğumuz M X Mechanical klavyenin şimdi mini modeline bakacağız. İsterseniz gelin ilk kutu içeriğine bakalım. Sonrasında teknik ve tasarımsal detaylarına bir göz atalım. Hemen kutumuzu üstten açıyorum. Direkt olarak korumalı bir şekilde klavyemiz bizleri karşılıyor. Onun altında ise Logitech Bolt dongle'ımız ve hemen altında bir kutu daha yer alıyor. Bu kutunun içerisinde şarj kablomuz ve kitapçıklarımız barınıyor. Hemen kitapçıklarımızı çıkarttıktan sonra burada tip A'dan tip C'ye bir şarj kablosu yerini almış. Kutunun içerisinde herhangi başka bir detay yok. İsterseniz gelin şimdi tasarım ve teknik detaylarına yakından bakalım. Tasarım tarafına geçmeden önce size biraz U S B dongle olan Bolt'tan bahsetmek istiyorum. Bolt tamamen iki yüz elli altı bit şifreleme yapan bir U S B dongle. Bunun haricinde gayet hızlı bir şekilde veri aktarımı sağlayabiliyor. Bu da klavyemizde girişini yaptığımız her harfin güvenli bir şekilde bilgisayarımıza iletilmesini sağlıyor. Şimdi isterseniz gelin klavyemizin tasarımına geçelim. Klavyemizin tasarımında M X serisinin yeni bir sürümü olan Mekanik serisiyle karşı karşıyayız. Daha önceki numpad'li sürümünde anlattıklarımın biraz dışında bir klavye. Neden diye soracak olursanız ilk başta numpad'i bu klavyede kullanamıyoruz. Yani numpad desteği yok. Onun haricinde yukarıdaki numerik tuşları kullanabiliyoruz. Tasarım olarak baktığımızda üst kasamız düşük karbon alüminyumdan yapılmış. Tabi sadece tasarım tarafında kullanılan materyal bu değil. Bu klavyenin yüzde kırk yedisi dönüştürülmüş malzemeden, yani önceki kullanıcılardan dönüştürülmüş malzemelerden oluşuyor. Bu da onu karbon nötr sertifikalı bir klavye haline getiriyor. Aslına bakarsanız siz bu klavyeyi kullanırken ekstra olarak doğadaki insan ayak izini de ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Bir nebze destek olmuş oluyorsunuz. Onun haricinde klavyemizin tuşları düşük profilli bir tuş yapısına sahip ve mekanik ses olarak o alıştığımız gaming klavyelerdeki sesler yok. Tamamen sessiz bir switch kullanılmış. Yani klavyeyi kullandığımızda öyle çok gürültülü bir ses duymuyoruz. Bu ebatlarda klavyemizin boyutlarına baktığımız zaman yükseklik tuşlar dahil yirmi altı nokta on milimetre, genişliğimiz ise üç yüz on iki nokta altmış milimetre, derinliğimiz ise yüz otuz bir nokta elli beş milimetre. Tabii bu klavyemizin bu ebatlardaki ağırlığı altı yüz on iki gram olarak karşımıza çıkıyor. Tabii buna ekstra bir pil takmıyoruz. İçerisinde batarya barınıyor. Bataryanın da ağırlığa etkisi olmasına rağmen oldukça hafif bir klavye. Hemen üst tarafındaki tuş detaylarına geçmek istiyorum. Her M X klavyesinde bulunan Easy Switch teknolojisi yine bunda da yerini almış. Yani bu klavyeyi üç cihazda farklı şekilde kullanabiliyorsunuz. Örnek vereyim, Android bir telefon kullanıyorsunuz, bir P C'niz var ve de bir de tabletiniz var. Direkt olarak F bir, F iki, F üç tuşları üstüne yerleştirilmiş Easy Switch tuşları sayesinde rahatlıkla cihazlar arasında geçiş sağlayabiliyorsunuz. Hemen onun yanında da klavyemizin aydınlatması mevcut. O aydınlatmayı ayarlayabileceğiniz, yani seviyesini ayarlayabileceğiniz F dört ile F beş tuşunun üzerine yerleştirilmiş tuşlar görüyoruz. Bu tuşlarla da rahatlıkla klavyemizin aydınlık oranını ayarlayabileceğiz. Ve son olarak F altı, F yedi tuşlarımızda da emote tuşumuz ve görüntülü konuşmalarda kullanabileceğimiz Kısa yollarımız barındırılmış. Hemen altını çevirdiğimiz zaman yükseltmeli ayaklarımız mevcut. Bu yükseltmeli ayakla istediğimiz şekilde klavyemizi masamızın üzerinde konumlandırabiliyoruz. Ayrıca altında kaymaz pedimiz oldukça geniş bir şekilde klavyemizin alt yüzeyine yerleştirilmiş. Yine yükseltme ayaklarının her birinde bu kaymaz pedler kullanılmış. Kapattığınızda dahi burada yine kaymaz pedlerimiz yerini almış. Klavyemizin üst tarafında açıp kapatma switch'imiz ve onun yanında da şarj girişimiz yer almış. Tip C yoluyla bu klavyeyi rahatlıkla şarj edebiliyoruz. Şimdi biraz şarj sürelerine gelecek olursak on beş güne kadar kullanabiliyoruz. Bu değer klavye aydınlatmamız açıkken geçerli olan bir değer. Eğer klavye aydınlatmamızı kapatırsak on ay kullanım sağlayabiliyor. Klavyemizi iki farklı yazılım üzerinden özelleştirebiliyoruz. Bunlardan birisi Logitech Flow, diğeri ise Logi Options Plus. Bu yazılımlar sayesinde klavyemizin tuşlarını kişiselleştirebiliyoruz. Ayrıca aydınlatma seviyemizi veya pil yüzdemizi rahatlıkla bunlar üzerinden kontrol edebiliyoruz. Siz de ürünle ilgili daha fazla teknik detaya ve satın alma bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.